Siz alayım ben. Evet. Şu anda kılçıksız İstanbul yapıyoruz. Kafası da kalıyormuş Ölmezoğlu.
Abi yakında Ankara'ya geçeceğiz. Yani Hindi İstanbul'u şey diyoruz, yakında Ankara'ya geçeceğiz.
Evet Ölmezoğlu. Seni izliyoruz.
Tamam abi, izleyin.
Hadi bakalım.
Usta ver şuna.
İzlesinler izleyiciler.
İzleyiciler değişik bir model görüyor şu
Kapalı olacakmış diyor lan.
Evet.
anda.
Kapalı olacakmış. Kafası kopmadan nasıl oluyor?
Abi bunun kafası kopmadan nasıl yapacağız ya? Kafası kopmadan nasıl yapacağım ben bunu?
Oluyor mu?
Oluyor kendine.
Recep gel Recep. Seni de çekelim.
Recep gel bir yapmıyor arkadaş. Bir bakamıyor.
Gel gel senden bir video alalım.
Neyse kafayı ayrı koy be.
Ya arkadaş. Kuyruğunu kulağını nasıl çıkaracaksın ya?
Bütün mü olacak? Abla bütün mü kalacak böyle?
Bu şekilde mi? Ha?
Oldu mu?
İyi mi böyle mi?
Ha, çupra ilk kez.
Böyle mi?
Ha öyle öyle.
İyi.
Tamam.
İlk kez böyle bir çupra temizledik arkadaşlar.
Evet.
Gördün mü?
İlk kez temizliyoruz böyle.
Müşteri kaçar mı olacak abi balıklı?
Ha?
Kaçar mı olacak?
Allah ne korsa olsun yani.
Yani genellikle
Hocam oluyor öyle diyor neyse diye.
Abi yesin o zaman abi ya.
ikiye ayırdık.
Ana.
Levrek olsa anladım da şurada biraz kılçık dedim biraz abaç geçiyor. Çupra da yiyecek bütün bu balık.
Hayır, kapalı nasıl olacak hadi onu merak ettim.
Valla ben kabalı yapamam abi. Kabasını yapacağım.
Kafasının içine katı var ya.
Dur.
Kes ötekini kes, hepsini kes.
Ha oluyordu dedi. Neyse.
Oluyormuş da neyse.
Yani tam çağırdı işte geleydi.
Evet.
Ya yerli somonu yaptığın şekilde ya.
Ha, aynı da.
Ölmez oğlum.
Bu öyle olmuyor yani.
Ha, biraz daha uğraştırıyor diyorsun.
Bu Osman gibi değil.
Evet.
Al abi.
Çeviriyor. Bir de sırttan giriyor. Oo.
Şu iki çuprayı ben temizleyiver abi.
Bırak eyleme bırak.
Kart geçti ama bu yazıyor. Bu bak bakalım geçmiş mi? En son 60'ta.
Alo. Ne dedim balık temizliği?
Ay, el dokunmuş ona da ondan. Sonradan.
Ha?
Geçmiş yani değil mi? Göndereyim mi?
Ay geçip geçmediğine bakıverelim ya.
Valla pek beğenmedim ben. Baktım öyle Lelko'dan. Yani 1500, 1000, 2000 lira iki tane tekli var, iki tane üçlü var, bir tane ikili var. Onlar da güzel. Ben sana oturup biraz atarım bir.
Kaç paraydı?
60.
Tamam geçmiş.
Ha.
Daha önce böyle yapmadın değil mi Ölmez oğlum?
İyi bakayım tamam.
Çok yaptık biz, çok pazarda.
Ay çuprayı diyorum, çuprayı.
Şurayı yap.
İyi tamam abi, işim var ben atayım biraz.
He. Kafalı yaptın mı?
Kafalı yapmadık, kafasını kestik.
Kafayı kesmek zorundasın.
Mecbur zorundayım abi.
Doğru.
Ben nasıl edelim ya?
Şimdi videonun başlığına ne diyeceğiz?
Ne diyeceğiz?
Çupra İstanbul usulü
İtinayla temizlenir.
İtinayla sırttan temizlenir.
kelebek.
Evet. Zayiatsız, kılçıksız gidiyor. Öyle.
Aman ha. Sonra müşteriyle papaz olur.
Yardırıyor. Papaz olur.
Müşteriden önce zaten Recep şey olur.
Evet, bu papaz olur.
Baş ağrıdır.
Bize balık satıldı mı böyle itinayla temizlenir. Sırttan çupra temizlenir.
Evet, her yerde. Levrek olsa daha basit de çupra biraz.
Kefal bile temizleriz ya, sıkıntı yok.
Evet.
Gamit kefal. Biz patrondan öyle gördük. Ali de, Ali de.
Şimdi sırası mı ya?
Bizim patronumuz vardı. O öyle yaptırırdı bize. Hatta sabahla buradaydı kendileri. Videoyu izliyorsa duyar. İzliyor mu ki videomu?
Karıştırma gari onu. Sen.
Öyle.
Ne kaldı orada? Kimin?
Yok yok, kemik kalmadı ya.
He.
Arkadaş.
Bunu böyle birbirine birleştirip de mi pişirecek acaba?
Nasıl pişirecek bilmiyorum adam.
Bayramusta da lay lay lom.
Orasını atlayalım da adam sonra akıllı.
El alışkanlığı, el alışkanlığı.
İlle karnına geçiyor ya.
Vallahi karnı bir yersen çuprayı değiştiririz.
Ya karnından alırım, bir sıkıntı yok diye.
Onu da.
Bizim buralarda buna İstanbul usulü diyorlar.
Evet aynı.
Değil mi?
Ama kılçığı çıkmadan İstanbul oluyor.
Tabii.
Böyle olursa bu Ankara bile geçiyor herhalde.
Bu şu anda Recep usulü oldu bu. Recep Usta'nın usulü oldu. Neyse.
Neyse canım.
Oldu. Bir şekilde.
Bitti artık. Yaparız yaparız, sıkıntı yok. İşler çekelim.
Yaptık abi. Müşteri bunu bu şekilde şöyle koyacak abi.
Valla bilmiyoruz, nasıl korsa koysun arkadaş.
Çift taraflı.
Çekmiyorum da ya. Bak gari.
Tabii şuralarını alacağız herhalde. Aldık. Eline sağlık Ölmez Usta.
Afiyet olsun kardeş.
Görüşmek üzere.
Görüşmek dileğiyle.